Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda çarşıdayım. Birkaç gün sonra bayram olduğu için alışverişe geldik. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Biraz rüzgar olduğu için saçlarım uçuyor. Bu şekilde. Şimdi mağazaları falan gideceğiz. Ben de başlatayım dedim videoyu. Böyle. Ablam da var. Şey vereyim. Çamaşır. Bu Danone herkes çok seviyor ama ben bilmiyorum, sevemem çünkü hiçbir şey kokmuyor. Islak mendil gibi kokuyor. Baksana. Değil mi?
Evet. Aynen.
Nasıl seviyorlar anlamıyorum. Islak mendil. Ve insanlar bunu şöyle koleksiyon yapıyor. Herkes bayılıyor. Bundan istiyorum ama 60 lira. Ruj parası mı?
Onu sen eskiden de istiyordun.
Evet.
Ama o zaman da
Keşke önceden alsaydım. O zaman 15-20 lira falan.
en pahalısı oydu.
Aynen. Yine en pahalısı. Ama çok güzel. Bu TikTok'ta çok güzel oldu. Herkes çok beğeniyor. Maalesef. Ben aslında almıştım da. Yani bir ruj alırım. Şimdi Cadde AVM'ye giriyoruz. Salak ya, girmedi.
O geçen de vardı. Ben hatta sen gösterdin ya.
Ama bunların bedenleri yok. Bedenleri olsa alacağım hepsini. 200 lira. Kargo çok ucuz yani. Oğlum sana göre var mı? Sen niye almıyorsun? Mal.
Bedenleri kalmamış, indirime koymuş. Neyi artık mesela ben çekeyim. Artık severim.
Birer tane silip çıkardım.
Tamam. Oradan da git. Asıl sen oradan git. Oha lan. <laughs> Ne oluyor? Bir dakika. <laughs> Yukarı geliyor gibi değil mi? Niye inmiyor lan bu? Lanet olsun. <laughs> Çok tuhafıma gitti. Oha. Bu neydi lan? <laughs> Harbi. Bozulmuş. Her şey bitermiş zamanla. İçimde kalmasını söyle. Ben de bu şu güzel değil ama pantolonu.
Bir giy.
Şimdi arkadaşlar Cadde AVM'deyiz. Bir mağazaya girdik. Yeni açılmış. Birkaç tane üst denedik ama yani çok beğenemedik. Ya aslında güzeller de bilmiyorum, almadık yani. Biraz açıktı. Bir de bayram olduğu için çok da şey yapmadık. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Böyle. Şimdi arkadaşlar bayağı bir mağazaları falan gezdik. Saat 3 oldu. İşte biz geleli 1,5-2 saat falan oluyor galiba. Ablamın da 3.30'da dershanesi olduğu için oraya gideceğiz. Şu an oraya gidiyoruz yani. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi ben parkta oturuyorum. Ablamın dershaneden çıkmasını bekliyorum. Bu şekilde biraz hava kapalı. Yağmur da çiseldi ama bu oturduğum bankın üstü kapalı olduğu için sıkıntı yok. Ablamı bekliyorum. Büyük ihtimal ilk dersin yarısına falan gelmiştir. Şu anda saat 4. Hatta bir 10 dakika falan kalmıştır. Işık da çok kötü.
Bu yağmurlu havalarda ışık çok kötü oluyor. Ben burada telefona falan bakıyorum. Yani yapacak başka bir şeyim yok. Ablamın çıkışını bekliyorum. Sonra da zaten eve gideceğiz. Bu şekilde 2 dersi var zaten. 5'te bitiyor. Bu arada ben bu bayram alışveriş videosunu daha önceden büyük ihtimal çekecektim. Yani daha önceden şimdiye kadar atardım ama bir türlü çekemedim. Benim videolarımda ablam çektiği için bir türlü beraber çarşıya gidememiştik. Hep annemle falan gittim ya da arkadaşlarımla. Bu yüzden maalesef biraz geç kaldı video ama yapacak bir şey yok. Aa, böyle ışık daha güzelmiş lan. Lanet olsun. 2 saattir böyle konuşuyorum. Ay sıkıldım biraz. Allah'tan internetim vardı. Telefona bakabiliyorum. Şimdi markete girdim. Ablamın az önce bir dersi bitti. Teneffüste yanıma geldi hatta. Şimdi o gitti. Ben de markete gittim. Çikolata aldım 2 tane. Ama tabii şu anda yiyemiyorum maalesef. Oruç olduğu için. Büyük ihtimal akşam yerim. İftardan sonra. Böyle. Ablamın dershanesi de burası. Ben şimdi parka gideceğim. Oturduğum yerde benim şurası. Park. İnşallah gözükmüştür. Evet, bakın oturduğum yer burasıydı. Allah'tan birisi oturmamış bu arada. Hava çok kapalı ya. Yağmur yağacak büyük ihtimal. Zaten biraz yağdı. Ama benim üstüm kapalı olduğu için sorun olmadı. Evet, şimdi burada bekleyeceğim bir 40 dakika boyunca. Şimdi ablam derslerden çıktı. Biz de babamın gelmesini bekliyoruz. Eve gideceğiz. Arkadaşlar şimdi eve geldim ve size aldığım şeyleri göstereceğim. Yatağın üstüne oturdum. Işık da buradan güzel vuruyor. Dedim burası iyi. Bütün kıyafetleri bu şekilde koydum. Şimdi yavaştan başlıyoruz. Öncelikle böyle bir tişörtümüz var. Açık çarşıdan aldık bunu. Biraz bunun modeli değişik geldi. Ya sıfır kolu gibi ama değil. Şöyle çok küçük bir kolu var. Bakın. Siyah fitilli. Bunların fiyatları bayağı iyi bu arada. 50 liraydı. Biz hani çok klasik bir şey olduğu için almak istedik. Böyle. Önü de kare yaka. Kare yaka şeyleri çok beğeniyorum. Aşırı güzel duruyor. Hem spor aslında ama kare yaka bunu şık gösteriyor bence. Böyle. Şimdi bir de böyle beyaz bir gömlek tarzında bir şeyimiz var. Aslında gömlek değil. Bu da bir bluz. Bakın.
Böyle kolları çok güzel. Bunun ama arkası bu şekilde açık. Arkadan da bağlamalı. Bunun da yine fiyatı 50 liraydı. Bayağı iyi yani. Bu benim aşırı hoşuma gitti. Çok güzel duruyor. Yine aynı şekilde açık çarşıdan. Sonrasında bu da galiba açık çarşıdandı. Öyle miydi? Bir de böyle bej renginde bir bluzumuz var. Bunun kolları çok güzel. Bu sene biz bu kollara taktık çünkü aşırı hoş duruyor yani. Böyle. Bunun başka rengi olmadığı için bunu aldım. Çok güzel duruyor. Sonrasında bir tane ablam pantolon almıştı. Bu Addax'tan fiyatı 290 lira. Yani biraz pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Bütün kıyafetler böyle. Bakın bu bayağı uzun. Ablama tam oldu. 1.75 olduğu için o normalde şu pantolon kısa geliyordu. Ama bu uzun bile oldu yani.
Plazo.
Hı?
Plazo.
Tamam. Böyle bir plazo pantolon. Bayağı güzel yani, değişik. Bu da herhalde bayramda giyer bunu. Bir tane de Addax'tan yine elbise ve bunun fiyatı gerçekten aşırı uygundu. Bu tarz bir düz hani klasik bir elbise arıyorsanız bence Addax'a bakabilirsiniz. Çünkü aşırı uygun fiyatı. Bakın. Ne çok kısa ne çok uzun. Böyle uzun kollu. Bu şekilde. Yani gündelik hayatta bile giyersin yani. Birkaç gün öncesinde ben bu pantolonu almıştım. Yine bunu da bayramda giyeceğim büyük ihtimal. Bu yüzden bu videoda göstereyim dedim. Böyle bir kargo pantolon. Yine krem bej renginde. Bu da baya güzel oldu bu arada. Arkası da böyle. Ben kargo pantolon bayağı bir istiyordum. Bunu da görmüşken alayım dedim. Çok da beğendim yani. Bir de bunun siyahından istiyorum. Bulursam alacağım. Addax'ta falan vardı ama 200 liraydı hatta. Birkaç tane bedeni kalmış ama hep büyük bedenler. 38-40 falan. O yüzden küçük beden olmadığı için maalesef alamadım. Ama bu bayağı güzel yani. Sevdim. Bayramda giyilir.
Evet arkadaşlar, benim aldığım kıyafetler bu kadardı. Bir de ablam Trendyol'dan böyle bir elbise sipariş etti. Bakın. Bayağı güzel. Bunu ablam şu an 12. sınıf olduğu için fotoğraf çekimi falan olacakmış. O zaman giyecekmiş. Bu gelseydi bunu da gösteririm size ama daha dün sipariş ettiği için gelmedi daha. Ama elbise bu şekilde bence bayağı güzel duruyor. Bunu da size göstereyim dedim. Daha düşünme aşamasında bir şeyler daha deneyecek. Trendyol'dan aldığı için hani olursa büyük ihtimal bunu giyer. Olmazsa da artık gönderir. Ve videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye. Bye bye.